Hı? Ha. İpin. Söylesene hangisini istiyorsun?
Hmm. Hmm. Ha, bunu.
Aa, hmm, bunu al sen.
Hmm. Ama seçmemi istedin.
Ben daha büyüğüm, unuttun mu?
Hmm.
Ha,
Hmm. Ha? Upin, dürbünü de alıyor musun?
ha evet, dürbün. Ha.
Bununla oynayabilirsek eğlenceli olur.
Bir karar ver. Dürbün mü yoksa top mu?
Ee, ikisini de götürelim.
Peki. Ha, çok oldu ama. Nasıl taşıyacağız bunu?
Hı? Buldum.
Ha?
Bunu, bunu ve bunu sen taşı.
Ha? Ha? Niye büyükleri ben taşıyorum?
<laughs> Sen daha büyüksün. Unuttun mu?
Ha, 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 ha.
Şu dağınıklığa bakın.
Ama abla, daha toplamayı bitirmedik ki.
Buna toplamak mı diyorsunuz? Çantalarınızı göreyim. Hı?
Ay abla yapma, lütfen.
Hı? Hı?
Ha, ha. Abla.
Öğretmeniniz dün ne dedi hatırlıyor musunuz?
Ha. Ha.
Çocuklar, yarın yiyecek ve içecek getirmeyi unutmayın.
Şimdi oldu abla.
Hı? Evet.
Oyuncak getirmeniz gerekmiyor.
Siz ne toplamışsınız böyle? Hangisini istiyorsunuz? Sadece birini alın.
İkisini alabilir miyiz abla?
Hmm. Pekala. Ha? Hemen yatağa. Yarın erken kalkacaksınız.
Abla abla. Pikniğe ne götüreceğiz peki?
Baharatlı börek.
Sadece börek mi? Kızarmış tavuk yok mu?
Hayır. Börekler yeter de artar bile. Hadi şimdi uyuyun. Hı? Hmm.
İyi geceler.
Ha? İpin, uyudun mu?
Hayır.
Ben uyuyamıyorum.
Ben de uyuyamıyorum.
Ha, bu gece hiç uyumayalım, tamam mı?
Evet evet evet. Sabırsızlanıyorum.
Sakın uyuma, olur mu?
Ha, al bakalım Cercit. İzat, sen bunu tut.
Çocuklar, başınızı derde sokmayın ve öğretmeninizi iyi dinleyin. Hoşça kalın.
Güle güle.
Görüşürüz. Ne güzel bir koku var.
E, bu da ne?
Ne yapıyorsun İpin? Meyil, kızarmış tavuk getirdin mi?
Hayır, seni uyanık.
Ha. Ehsan, sen yemeye başladın mı?
Ne olmuş? Hepsi benim.
Hmm.
Ehsan?
Ya, evet Bayan Yasmin.
Ehsan, söyle herkese sıra olsunlar lütfen.
Ne? Herkes sıraya.
Ah, ah, hadi, hadi toplanalım.
Düz. Kıpırda biraz. Hadi kaldır kolları.
Ehsan, sen de yapsana.
Ya, yukarı.
Ha?
Aşağı.
Ha.
Hı? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. On iki kişi de burada Bayan Yasmin.
Hmm. Pekala. Herkes hazır mı bakalım?
Evet, evet öğretmenim.
Tamam, gidelim hadi.
Meyve bahçesine gidiyoruz birlikte. Güzel kuşlar havada uçuyorlar birlikte.
Mutluysak şarkıyı birlikte söyleyelim.
Güzel enerjimizi herkese gönderelim.
Meyve bahçesine gidiyoruz birlikte. Güzel Kuşlar havada uçuyorlar birlikte.
Ha? Ha. <laughs> Dikkatle beni dinleyin. Bilmece soracağım. İki, üç ürkünç böcek. En çok ayak kimde var bakalım?
Ha, aa, ee, çiyanda mı?
Hayır, bilemedin.
Aa, ben buldum. Kırk ayak değil mi?
Ha? Şahane, şahane. Size bir hediyem var.
Aa, uzak tut şunu benden. Dur, çok iğrenç.
Ha?
Ah, ah.
Ha?
Ha, ha. Meyve bahçesine gidiyoruz birlikte. Güzel kuşlar havada uçuyorlar birlikte.
Bu şeker o kadar güzel ki kimseyle paylaşamam.
Ne yapıyorsun İhsan? Etrafa çöp atma böyle.
Ha? Ha?
Meyve bahçesine gidiyoruz birlikte. Güzel kuşlar havada uçuyorlar birlikte.
Aa. Her yerde kelebekler var, çiçeklerde de nektar var.
Nektar çok tatlı bir şey. Seviyorum, seviyorum.
Ha?
Sence çiçek satabilir miyim?
Ha? Tabii, tabii.
Meyve bahçesine gidi gidiyoruz birlikte. Güzel kuşlar havada uçuyorlar birlikte. Meyve bahçesine gidiyoruz birlikte. Güzel kuşlar havada uçuyorlar birlikte.
Hmm. Aa, işte geldik çocuklar. Ah, yoruldunuz mu?
Hayır öğretmenim.
Hayır öğretmenim.
Ehsan, herkesi say bakalım.
Sayın...
Bir. İki.
Ha?
De. Ee, iki. Üç. Dört. Beş. Altı.
Yedi.
Sekiz. Dokuz. On. On bir.
Ne? On bir mi? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Ha? Ha?
Öğretmenim, bir kişi kaybolmuş. Mahvolduk. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız?
Ah, kendini saymadın ki.
Ee, e, doğru ya. <laughs> on iki kişi var Bayan Yasmin.
Ah.
Hoppa.
Ah.
Ha. Ha.
Yardım edin.
Hı? Hı.
Ah.
Hı. Hey, bize yardım etmeyecek misin? Yemekten başka bir şey bilmiyorsun.
Ha?
İşte börek.
Baharatlı börek.
Baharatlı börek.
Ha, siz ne getirdiniz?
Ha? Ben mikan getirdim. Ha?
Ha, Mikan
Hı? Mikan mı?
Mikan mı?
mı?
<laughs> Çin portakalı. İşte. Aa, çok şirin gözüküyor. Hmm, şirin şirin şirin.
Aa.
Ha?
Ay çekirdeği mi? Ha? Evet. Bunu herkes yiyebilir.
Herkes yemeğini ve içeceğini çıkarsın çocuklar.
Ha?
Ha? Ha?
Ha? Ha? Ha! Opa en son bunu yapmıştı.
Leziz leziz leziz.
Ha?
Ha? <laughs> Ha? Ha?
Ha, ver bakalım.
Ben de istiyorum.
Ha? Hmm. Ha? Ha?
Alsana biraz. Güzel değil mi?
Ha?
Ha? Nedir o Suzantı?
Ha? Hmm. Aa, bu kızarmış fasulye. Büyük annem bunu yersen zeki olursun diyor.
Harika.